Eylül anneciğim ne yapıyorsun? Yiyor musun şekerini? Aa, bu şekerin hali ne? Anneciğim kuma mı düşürdün sen bunu? Aa, şekeri kum olmuş Eylül'ün. Anneciğim bunu denizde yıkayalım, belki geçer, tamam mı? Hadi yıka bakalım, belki geçer üstündeki kumlar. Yıka yıka. Bakayım geçti mi? Aa, kumlar gitmedi Eylül. Hii, elmalı şekerin kum olmuş. Dur yıka bir daha. Yıka yıka yıka. Ay dalga geldi. Bakayım. Hii, geçmiyor. İnanmıyorum. Üstünde kumlar kalıyor. Bir türlü gitmiyor, elmalı şekerin üstünde kaldılar. Anneciğim niye düşürdün kuma? Aa, Eylül ne yapıyorsun anneciğim ya? Baksana yere attın sen değil mi? O yüzden kum oldu. Aa, elmalı şeker ne hale gelmiş ya. Denizde yıkadık yine de geçmedi. Anneciğim oraya koyulur mu? Bak pembe pembe akıyor hepsi. Aa, deniz geldi. Eylül anneciğim ya. Ne güzel şekerdi. Elmasını yiyemeden kuma düştü şeker. Eylül ya. Tüh. Bir daha sana şeker almayacağım zaten. Bak ne yapıyorsun? Bak bak üstüne kum attın ya şekerin. Aa, bak deniz aldı götürdü, gördün mü? Gel bir kere daha denizde yıkayalım. Şimdi bir kere daha denizde yıkayacağız. Üstümüz kum oldu çünkü. Aa, dur dur ben yıkayacağım, bekle. Belki ben yıkayınca geçer. Bakalım geçecek mi? Aa, Eylül elmalı şekerin üstü hala kum. Anneciğim bence bunu çöpe atalım, tamam mı? Hadi yürü bakalım, gel çöpe atalım onu.